Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, mutlu günler diliyorum. Bugün sizlerle nefis bir kabak yemeği yapacağız. Gayet basit malzemelerle görüyorsunuz. Baharatımız, salçamız, sarımsak, soğan ve e, kabağımızla beraber. Ben böyle e, koyu yeşil kabak kullanmayı tercih ettim. E, bunları yıkadım, güzelce birazcık kuruttum. Görüyorsunuz. Kabuğunu soymadım. Taze olduğu için kabuğunu soymaya gerek duymadım. Baharatlarımız var. Toz biber, pul biber, karabiber, tuz. Salçamız bir yemek kaşığı, soğanımız ve sarımsağımız var arkadaşlar. Bu kadar malzeme ile şimdi güzel nefis bir kabak yemeği yapacağız. Öncelikle arkadaşlar ocağımızın altını açıyoruz. Ben zeytinyağı kullanacağım bugün. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz. Yağımız birazcık kızacak. Ardından soğan ve sarımsağımızı kavuracağız arkadaşlar. Yağımız kızdı arkadaşlar. Burada bir diş sarımsak, bir büyük boy soğanımızı doğradık. Kızmış olan yağımızın içerisine atıyoruz. Bunları bir iki üç dakika boyunca kavuracağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben soğanlarımızı kavurmaya devam ediyorum. Birazcık daha ölsünler soğanlar. Ardından kabağımızı, pardon salçamızı katıp tekrar kavuracağım. Ardından kabağımızı, baharatlarımızı ekleyeceğim. Yaklaşık e, bu ölçülerde ben bir kilo kabak kullandım arkadaşlar. üç büyük boy e, bir kilo kabak kullandım. Dilerseniz malzemeleri artırıp daha fazla porsiyonluk olarak pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı dolusu domates salçamızı ilave ediyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Salçamızı da kavurduk. Şimdi arkadaşlar bir kilo kabağımızı bunun içine ilave ediyorum. Hepsini beraber koyacağım. Alt üst edeceğim. Hanımlar bu şekilde alt üst ediyorum. Ee, bu esnada yarım çay bardağı kadar suyumuzu ilave ediyorum.
Arkadaşlar bu şekilde alt üst ettikten sonra baharatlarımı ekliyorum. İstediğinizde e, baharatı ekleyebilirsiniz. Ve döktükten sonra altının yapışmaması için arkadaşlar az önce yarım çay bardağı kadar su dökmüştüm. Şimdi de bir çay bardağı kadar su döküyorum. Fazla su dökmenize gerek yok. Kabak zaten sulanıyor piştiği zaman. Bu şekilde bir defa daha alt üst edeceğim. Bakın üstüne geçmiyor zaten suyu. Dibinde kalıyor. Pişmesi için, pişmesine yardımcı olması için. Bir defa daha alt üst edeceğim. Ağzını kapatıp pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet. Kabağımız kaynamaya başladı. Suyunu görüyorsunuz. Bakın üstünü bile geçmiyor. Sadece pişmesine yardımcı olacak kadar arkadaşlar e, su katıyoruz. Pişmeye devam etsin. Pişmeye yakın altını kıstım birazcık. Kısık ateşte kendini ala ala pişmeye devam etsin. Kıvamı bu şekilde yoğun oluyor birazcık. Fazla ezmiyorum. Şeklinin bozulmasını istemiyorum. Bu şekilde pişmeye devam etsin. Evet hanımlar, kabağımız pişti. Şimdi servis tabağına alacağım. Kıvamını, dokusunu sizlere göstereceğim. Evet hanımlar, kabak yemeğimiz hazır. Kıvamı bu şekilde. Çok fazla sulu değil. Gayet de pişmiş. Bu şekilde yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.